Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin Mart meclis toplantısında kentsel dönüşüm ele alındı. Başkan Ekrem Gülçe tespitlerin tamamlandığını ve sürecin hızlandırılacağını söyledi.
Kentsel dönüşüm ve gelişim proje alan teklif çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Kurum görüşleri toplanmak üzeredir. Şu anda bütün kurumlardan gerekli yazışmaları yaptık. O kurum görüşlerini son aşamasına geldik. Kentsel dönüşüm sürecinin başladığı yapılarda ikamet etmekte olan maliklerin geçici süreyle rezerv konutlara yerleşmesini sağlayarak kentsel dönüşüm sürecinin hızlanması amacıyla rezerv alan araştırma çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında riskli yapı olduğu düşünülen yapıların bulunduğu ilçe belediyeleri ile birlikte koordineli bir şekilde maliklerince riskli yapı tespit işlemlerinin yaptırılması gerekmektedir. Binasını yenilemek isteyen kat maliklerinden belediyemize başvurmaları esasında, esnasında tam mutabakatla anlaşmaya varan parsel sahipleriyle iştirak şirketimiz arasında ön protokol imzalanarak kentsel dönüşüm süreçlerinin hızla tamamlanmasını sağlayacağız.